Merhaba, Sihirli Şifreler oyununa hoş geldin. Şifre çözme oyunu için turuncu butona dokun. Hafıza kartı oyunu için mor butona dokun. Karakter oluşturmak için mavi renkli butona dokun. Hadi karakter oluşturalım. Karakterini söylemek için pembe renkli butona dokun. Karakterini seçmek için sarı renkli butona dokun. Karakterini çizmek için mavi renkli butona dokun. Ortadaki büyük düğmeye bas ve ne istediğini söyle.
Pembe renkli bir kedi.
Harika bir pembe renkli bir kedi yapıyorum. Bekle. Haydi boyayalım. Hadi karakter oluşturalım. Seviye bir. Tablolara bak, eşleşen sayıları bul. Harika, doğru bildin. Devam etmek için yeşil düğmeye bas. Har dört. Harika, doğru bildin. Devam etmek için yeşil düğmeye bas. Yanlış oldu. Yanlış oldu.
Oyun bitti. Tekrar oynamak için sarı düğmeye bas. Aferin. Aferin. Kartlara iyi bak. on saniye sonra kapanacaklar. Yanlış.